Arkadaşlar bugün sizlerle kardeşlerim sizlere bir vlog yapacak. Oyuncak vlogu arkadaşlar. Kaan size oyuncaklarını tanıtacak.
Arkadaşlar ilk buradan başlıyoruz.
Bu
Bu benim en sevdiğim araba. Şimşek
böyle. Bunların ayakkabılarının hepsini böyle arabaların hepsini teyzesi getiriyor.
Hot Wheels. Bu Hot Wheels. Bu Hot Wheels. Bu da fil.
Bu da en sevdiği arabalardan biri Kaan'ın. Böyle fil var küçük bir tane.
Fil çok tatlı.
Çok tatlı.
Bu benim.
Evet, Kaan'ın oyuncaklarını.
Bu da çok tatlı benim uyku amcam. O kadar yumuşak, o kadar çok tatlı. O şöyle
Bu da Kaan'ın oyuncağı arkadaşlar. Bak tanıt. Adı ne bunun? Fare.
Fare. Nerede fare?
Minik fare. Bu mini fare böyle.
Şöyle de balık.
Bir balık varmış. Adı balıkmış bunun. Balık zaten.
Köpek balık. Bu da bir motor.
Köpek balığı. Ha, motor. Demek motor. Peki şu mor olan ne?
O tavşan.
Aa, tavşan. Tavşan ne kadar güzelmiş böyle.
Bu da benim oyuncağım. At oyuncak.
Bakayım, göster bakalım. Aa, çok tatlıymış.
Aa, bu da benim arabam.
Aa, peki bu kimin?
O benim biraz. O zaten
Bu kimin Barbie'si? Mehmet'inki mi, seninki mi?
benim. Evet.
Hmm.
Arkadaşlar benimki uzun saçlı buraya kadar.
Bu da benim Bu da benim pilot araba.
Teyzesi aldı Mehmet'e.
Bunu da teyzem aldı.
Bu da Kaan'ın arabası böyle gidiyor.
Bunu da
Uyku oyuncağı bu Kaan'ın. Kaan çok seviyor değil mi?
canım oyuncak.
Canım.
Arkadaşlar bu da üstü açık yine araba. Arkadaşlar bu da ayı, bu da Kaptan Gabriel uçak sürücüsü.
Kaan'ın en sevdiği oyuncak.
Bu da Samet.
On.
Arkadaşımın adını koymuş kardeşim. Mavi gözlü çok tatlı.
Bu da benim güneşim. Güneş gel.
Arkadaşlar bu da
Bir de Kaan'ın burada Legolar falan da var. Hepsi dağıldı.
Arkadaşlar bu da arazi aracı.
Şöyle
Böyle bir tane çok güzel.
Bu da benim
Başka?
Bunun adı neymiş?
oğlum arkadaşlar.
Hot Wheels modu.
Bu da benim anam yıldızı var
Hepsi Hot Wheels.
Bir sürü.
arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu da çok iyi.
Bu da benim anam bakın.
Renk değiştiriyor. Arkadaşlar bu da çok iyi.
Anasıymış Kaan'ın ayna.
Bak. Bu da benim.
Arkadaşlar bu çok da arkadaşlar bu çok güzel.
Kırmızı kırmızı arabaları var Mehmet'le Kaan'ın. İkisi de farklı farklı.
Bu arkadaşlar yine üstü açık.
Bu da benim altın param.
Bu üstü açıkla iki üstü açık birbiriyle abi kardeşler.
Arkadaşlar bakın bu da benim param.
Şu amcam ne?
Sarısı abisi, diğer üstü açığı da kardeşi.
Baba baba.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu.
Arabalarımızı ve oyuncaklarımızı gösterdiler. Hemen şuradaki kırmızı arabanı da getir, onu da göster.
Arkadaşlar bu
En sevdiği arabalar.
arkadaşlar bu rampamızın dünyanın en hızlı arabası.
Ama oyuncak mı? Gerçeği
Oyuncak.
Bu da benim
çok güzel.
Gerçeği
oyuncağım. Bu da benim
Bulgaristan'a,
Bu da benim oyuncağım. Bu da benim oyuncağım arkadaşlar.
Adıyaman'dan Bulgaristan'a bir yarım saatte gidiyor.
Bak.
O da fosforlu.
Bak bunlara.
Satranç. Yeşil araba.
O da fosforlu.
Pembe. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bakın. Bakın.
Sizlerle beraber bugün oyuncakları gösterdiler. Bir sonraki videoda kardeşlerim sizlerle beraber oyuncaklarla da oynayabilirler veya parka inebilirler arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Bunu da bakın.
Oyuncaklarımız bu kadar.
Bakın.
Bugün Antep'e yolculuğumuz var arkadaşlar.
Bakın.
Onun için bayağı meşgul olacağız. Ama valizimi falan çekerim arkadaşlar. Vlog çekeceğim bir tane.
Baba baba baba.
Yani hazırlandığımız zaman vlog'a başlayacağım arkadaşlar.
Baba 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 baba.
Öyle sizlerle beraber oyuncaklarımızı karşılaştırdık. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi.
Şunları da göstereceğim.